Evet Raşit Hocam, ilk soru geçen programdan kalmıştı. Onu hemen size yöneltmek istiyorum. Soru şu şekilde. Dejavu ne anlama gelir? Kaderle ilgisi var mıdır?
Bismillahirrahmanirrahim. Efendim şimdi bu aslında bir hastalıktır.
Hı hı.
Bir olayı sanki ikinci kere yaşıyormuş gibi göstermek falan, görmek.
Aynen.
Ve bunun kaderle bir ilgisi yok.
Hı hı.
Tamam mı? Kader nedir? Allah-u Teala diyor ki halaka kulla şey fakaddarahu takdira. Allah-u Teala her şeyi yarattı ve onun belli ölçülerine koydu. Sınırsız değil hiçbir. Onun ölçüleri var. Her şeyin bir ölçüsü var. Mesela bir insan dünyaya geliyor. Onun yeteneklerinin bir ölçüsü var.
Evet.
Bu ölçüleri yakalaması için onun çaba sarf etmesi lazım. Tamam mı? Eğer o kimse bilmiyor yeteneklerin tam nihai sınır nereye kadar gider, onun ne diyeyim son haddi nedir? Kimse bilemez bunu. Tamam?
Evet, evet.
Onun için insanın o son yeteneğinin, yani bu her şey içinle ilgili. Mesela insan olarak örnek verdim böyle.
Hı hı.
Onu yakalaması için çaba göstermesi lazım. Onun için Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de der ki insanın çalıştığı kadar, tamam, ona verilir. Tamam mı?
Evet.
Ve Kur'an'da böyle çok ayetler var böyle ki insan ne kadar çalışırsa onu hak eder.
Hı hı.
Ve insan çünkü benim yeteneklerim ne kadar bu bilemez. Tahmin edebilir ama bilemez.
Evet.
Onun için Allah da sen çalış.
Evet, evet.
Çalıştıktan sonra çalışmak artı dua etmek. Çünkü insan biliyor, mümin biliyor ki benim çalışmam bir sonuç getirmez Allah'ın lütfu olmasa. Bunun örneği nedir? Fatiha suresinde Allah Teala diyor ki müminler İyyâke nabudu. Allah ben elimden geldiğimce sana ibadete geldim.
Hı hı.
Tamam. Ama bundan sonra ve iyyâke nestaîn. Biliyorum ki benim kendi çabamla, kendim elimden geldiğince bir şey yapmam o yeterli değildir. Ve iyyâke nestaîn, senden destek istiyorum.
Evet.
Senin destek olmasa, desteğin olmasa benim çabam bir hiçtir.
Aynen.
Bu ayetten de anlıyoruz ki kader nedir? Elimizden geldiğince çaba göstermek, bununla beraber Allah'tan destek istemek, onun ne diyeyim, yardımını dilemek, onun için ona yalvarmak ve sonra sonuç ne çıkarsa ona razı olmak. Kader budur.
Evet.
Ama arkadaşımın sorusunda onun efendim kaderle bir ilgisi yok.
Hı hı.
O bir hastalıktır.
Evet.
İnsan doktora gitmesi lazım.
Hı hı. Teşekkürler hocam.
Yani onun bununla ilgili internette de bir sürü bilgi var.
Aynen. Çok sağ olun, teşekkür ederim.